Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kızıma yaptığım bu saç bandını anlatmaya çalışacağım. Ben böyle renkli ebruli ipim vardı. Bununla yapmıştım. Şimdi başlangıcına geçelim isterseniz. Şimdi zincir tığımızın başına böyle doluyoruz. Bir tane içinden geçirip zincir çekiyoruz. Buraya 33 tane zincir yapıyoruz. 1. Şimdi tığımızın başını alıyoruz. 1, 2, 3 zinciri atlayıp 4. zincire batıyoruz. Buradan içinden geçiriyoruz. 3 tane oluyor. Şimdi bunu 2 tanesini çekiyoruz. Tekrar tığımızın başını doluyoruz. Aynı yere bir daha batıyoruz. Şu şekilde. Bu sefer hepsini bir arada çekiyoruz. Böyle. 2 zincir yapıyoruz buraya. Bu başlangıç. Aynı yere önceki battığımız şuraya aynı zincirin içine tekrar tığımızın başını dolayıp aynı yere tekrar batıyoruz ve çıkıyoruz. 2 tanesini çekiyoruz. Tekrar tığımızın başını dolayıp aynı yere tekrar batıyoruz ve hepsini bir arada çekiyoruz. Bu şekilde. Şimdi başını doluyorum. Yanındaki zincire batıyorum bir tane. Şu şekilde. Bunu önce ikisini, sonra diğer ikisini kapatıyorum. Tekrar başını doluyorum. Bir zincir atlıyorum ve yanındaki yere zincire. Tekrar başını doluyorum. İki de çekiyorum. İkili trabzan yapıyoruz. Başını alıyorum. Bir zincir atlıyorum. Diğer ikinci zincire. Şu şekilde başını dolayıp ilk ikisini, sonra diğer ikisini çekiyorum. Tekrar başını dolayıp bir zincir atlayarak bu şekilde devam ediyoruz. Birer zincir atlayarak buraya, evet arkadaşlar, birer zincir atlayarak şu şekilde 13 adet ikili trabzanımız oldu. Şimdi şu sondaki trabzanımıza tekrar başını doluyorum. Şu sondaki bir atlayarak tekrar sondaki trabzanımızın içine şu şekilde batıyorum. İki tanesini çıkartıyorum. İkisi tığda kalıyor. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere tekrar bu sefer hepsini bir arada çıkartıyorum. Şu şekilde kapatmasını yapıyorum. İki zincir yapıyorum. Ve aynı yere tekrar batıyorum. İki tanesini çıkarıyorum. İkisi tığda kalıyor. Başını doluyorum. Tekrar aynı yere. Bu şekilde fıstık şeklimiz oluyor. Bu sefer hepsini bir arada çıkartıyorum. Şöyle.
3 zincir yapıyorum. 2, 3. Örgümü diğer tarafına döndürüyorum. Başını alıyorum. Şu ortadaki yere batıyorum. Bu şekilde 3 tane oluyor. İkisini çıkarıyorum. Tekrar başını doluyorum ve ikisini, hepsini bir arada çıkartacağım. Sonra kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 2 zincir tekrar yapıyorum. Aynı şu boşluğumuzun içine başını alıp batıp çıkıp iki tanesini çekiyorum. Tekrar başını alıyorum. Aynı yere bu sefer hepsini bir arada çekiyorum. Sonra kapatıyorum. Bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra tığımın başını doluyorum. Şimdi bakın şu önden batmıyorum. Şurada ikili trabzanımız var. Şu tekli trabzanın arkasından şu arkadaki ilmeğini alıp iki de çıkıyorum. Tekrar başını doluyorum. Şu önden almıyoruz arkadaşlar. Şu arkadan, şu arka taraftaki ilmekleri bu şekilde alıp iki de çıkartıyorum. Tekrar başını doluyorum. Buradan arkadan devam ediyorum. Bu şekilde bakın şurası sırma gibi oluyor. 13 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bütün ilmeklerin arkasından bu şekilde ilk bir ikisini çekiyorum, sonra diğer ikisini çekiyorum. Tekrar göstereyim. Başını doluyorum tığın. Şu önden değil, şu arkadaki ilmekten alıp iki de ilk ikisini, sonra diğer ikisini çekiyorum. 13 adet ikili trabzanımızı sonuna kadar gidiyoruz. Şu sonda tekrar göstereceğim. Evet, 13 tane ikili trabzanımızı şu son fıstığımıza kadar geliyoruz. Şimdi burada tekrar başını doluyorum. Şu fıstığımızın şurada iki zincir ettiğimiz yer var. Bunun içine başını dolayıp tığı batıyorum. İkisini çekiyorum. Tekrar başını doluyorum. Batıp çıkıp bu sefer hepsini bir arada çekiyorum ve kapatıyorum. Burada iki zincir yapıyorum tekrar. Başını doluyorum. Gene aynı ortaya. İki de çekiyorum. İki tanesi tığda kalıyor. Başını doluyorum. Tekrar bu sefer hepsini bir arada çekiyorum. Şu şekilde.
Şimdi 3 zincir yapıp örgümü döndürüyorum. Tığın başını doluyorum. Aynı yere birkaç kere gösterdim rahat anlayın diye. İkisini çektim. Başını doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Bu sefer hepsini bir arada çekiyorum ve kapatıyorum. 2 zincir yapıyorum. Başını doluyorum. Tekrar buraya fıstık şekli yapıyoruz. İkisini çektim. Tekrar aynı yere. Bu sefer hepsini bir arada toparladım. Bu şekilde. Bundan sonraki sıralarda bütün öndeki ilmekleri değil, tığın başını doluyorum. Bakın şu iki tane değil, şu ilk trabzanımızın arkasından gelen ilmeğimizi alıyoruz. 2 de çekiyoruz. Tekrar başını doluyorum. Arkadaki ilmeği. Şu şekilde. Görünüşü çok hoşuma gidiyor benim. Sizlere de anlatmak istedim. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle başını doladık. Tekrar gene 13 tane ikili trabzan yapıp buraya gelip sonunda da fıstık yapıyoruz. Bu şekilde. Bu örneğimizin gidişi bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu açık renkte sizlere göstermek için çektim. Ebru'yle de yapmıştım. Şimdi bunun benim yaptığım ölçeyim 10 santim eni var. Genişliği de 45 santim oldu. Siz de başınızın etrafını ölçüp ne kadar olacağını ayarlamasını yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde devam ettim. Ben bunu 36 sıra olarak yaptım. Bakın arkadaşlar böyle. Bunlardan atkı da yapabilirsiniz. Ben saç bandında göstermek istedim. Atkı olarak da yapabilirsiniz. Şimdi örgümü bitirdim. Bu şekilde. Şimdi bunu ikiye katlıyorum. İkiye katlıyorum ama şu karşı tarafın yarısından şu şekilde. Diğer ucun yarısına. Şu şekilde aşamalı oluyor. Bu şekilde katlıyorum. Daha sonra şu diğer bölümü alta atıyorum. Şu bölümü de üstüne atıyorum arkadaşlar. Tam bir ortalama yapın. Daha sonra bunu buradan dikeceğiz. Hepsini bir arada toparlayıp şu şekilde dikiyorum. Şu şekilde dikmesini yaptım.
Evet. Şimdi buradan ipimizi keselim. Şu diğer ipimizi de içinden çektiririz artık. Şöyle çevirdiğimiz zaman çok güzel bir görüntüsü oluyor. Bu şekilde. Hepinize kolay gelsin. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.